Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır video atmadığım için çok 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 özür diliyorum. Farkındasınız, kızımın saçını değiştirdik. Gene gene gene. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar, bir tane oğlum doğdu.
Arkadaşlar.
Ve öyle arkadaşlar işte.
Arkadaşlar.
Ama biz bu akşam kız kıza bir gece geçirmek istedik ve tabii ki de kardeşimi de aldım.
Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi kaç yıldır video atmıyoruz ikimiz de.
Kaç yıldır değil.
Ay, uzun zamandır benim oğlum da büyüdü.
Uzun zamandır.
Ve bildiğiniz gibi biz de saçımızı değiştirdik.
Evet arkadaşlar, şimdi benim yazlığıma geldik bu arada arkadaşlar. <clears throat> Hemen tanıtalım.
Evet. Horozlar falan, tavuklar.
Evet. Burada kalacak olan, yatacak olan yok.
Abi salon falan.
Aynen, çocuklar buraya oynamaya falan gelir. Hatta burada şöyle oturak halinde kalsın. Ben bazen buraya...
Hatta valla oynarken uykuları gelir de oradaki yatağı da açarlar belki uykuları gelir diye.
Evet. Burada işte öyle yerler falan filan var. Burada mutfak. Çocuklar burada yatacaklar. Şu şekil.
Yatak biraz büyük geldi gibi çocuklara.
Evet.
O kadar küçükler ki.
Biz ikimiz de burada yatacağız. Böyle.
O kocaman yatak. Ay tavşan var. Annesi bir alalım mı beyazlıyı? Ama onu Lili teyzeye sormak lazım.
Ya vallahi şimdi o da benim değil açıkçası. Sana gerçeği söylemek istersen. Kimin diye sorarsan o şeyin.
Arkadaşım mı?
Hayır, Alex'in.
Ha.
Ondan dolayı. Çocuklar siz burada oynayın. Ben size şunu desem hayır şimdi. Şunları çıkartayım. Şimdi oraya boyunuz yetmez. Boyunuz... Konuşamadım. Biz de size yemek hazırlayalım, olur mu?
Olur.
Hadi siz oynayın bakalım. Biraz gelsene benden. Pardon Mel dedim bu arada, özür dilerim.
Mil.
Isabella. Şey diyecektim. Ne diyecektim, hiçbir şey. Bugün bizim çocuklara kışkırtma çekelim mi? Ne dersin?
Hatta videoyu biz hatta video şey olarak gönderirsin. Kardeşimle beraber bizim neydi yazlıkta kışkırtma yaptık diye çocuklara.
Evet işte kışkırtma diye gönderirim. Yani kışkırtma videosu çekelim mi bugün onlara, ne dersin?
Evet, çocuklara acılı bir tane içecek yapalım.
Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Ben önceden hayır ben önceden çok yaptığım için biliyorum.
Reçelli içecek yapalım.
Şimdi bak çocuklara süt, sen çocuklar size süt getirdim diye süt götüreceksin, tamam mı?
Sütü bir şey katmayacak mıyız?
Ben bunu burada boşa mı tutuyorum sanıyorsun? Alex kullanıyor arada bir.
Reçel de katalım mı?
Saçmalama, reçel mi olur onun içine? Açık güzel.
Ketçap katalım şu siyahlıdan katalım.
Hayır, açık güzel, açık güzel, açık güzel.
Siyah siyah. O daha kötü yapıyor.
Hayır, açık güzel, açık güzel, açık güzel.
Çocuklar. Size süt getirdim.
Aa, teşekkür ederiz teyze.
Teşekkür ederiz anne.
Bak burası bizim evimizmiş. Alalım bari sütleri de elinde kalmasın teyzemin. Şu emziyim ben bir şuraya.